Filmimizin ilk bölümünde Allah'ın üstün ahlakı, derin imanı, her türlü davranış ve sözleriyle insanlara örnek kıldığı mübarek Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerinden bir bölümünü izledik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geceleri gördüğü rüyaların aynı şekilde gerçekleşmesi. Ümmi olmasına rağmen sahip olduğu üstün ilim. Hristiyan ve Yahudi alimlerin kendisinin peygamber olduğunu hemen anlamaları. Bir gece vakti Allah'ın izniyle Mekke'den Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürülmesi ve oradan miraca yükselmesi. Bir işaretiyle ayın yarılması ve dualarının kabul olunması bu mucizelerden bazılarıydı. Filmimizin bu bölümünde ise karşısında inkarcıların en azgın ve öfkeli insanlarının bulunmasına ve bunların kurdukları birçok tuzağa rağmen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir zarar görmeden nasıl mucizevi bir biçimde mücadelesine devam ettiğini göreceğiz. Ayrıca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın dilemesiyle birçok konuda kimsenin bilemeyeceği gayb bilgisine sahip olduğuna ve bin dört yüz yıl sonrasında meydana gelecek olayları dahi adeta o dönemi izlemiş gibi detaylı olarak anlattığına şahit olacağız. Resullere karşı mücadele veren tüm inkarcı toplumlarda görüldüğü gibi Mekke'nin de refah içinde şımarmış önde gelen bir kesimi vardı. Bunlar Mekke'ye egemen olan Kureyş kabilesinin liderleriydi. Mekke'deki ekonomik canlılıktan en çok onlar istifade ediyordu. Kurulu müşrik düzen onların hem dinleri hem de para ve statü kaynaklarıydı. Bu para ve statünün kendilerine verdiği güç nedeniyle şımarmışlar, katılaşmış ve zalimleşmişlerdi.
Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işte böyle bir toplumu Allah'a iman etmeye davet etti. Onlara Allah'tan başka bir ilah olmadığını, insanların ona kulluk etmekle yükümlü olduklarını haber verdi. Onlara cahiliye düzeninde uydurulmuş olan tüm batıl adet, kural ve hükümlerin terk edilmesi gerektiğini anlattı. Tüm insanların eşit olduğunu, insanın parasının, soyunun ya da statüsünün değil, sadece Allah katındaki konumunun anlam taşıdığını bildirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu tebliği, Mekke'nin önde gelenlerinin menfaatlerine ters düşüyordu. İman edenlerin sayısı arttıkça, din ahlakının o anki cahiliye düzenlerine zarar vermesinden korkmaya başladılar. Dönemin müşriklerinin yanı sıra inkarda direnen bazı Yahudiler de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı düşmanca bir tutum içine girdiler. Aynı şekilde bazı Hristiyanlar da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hedef aldılar. Münafıklar da bu düşman grubun önde gelenlerindendi. Kurdukları tuzaklarla ona zarar vermeye çalıştılar. Fakat Allah'ın koruması sayesinde düşmanlarının hiçbiri başarılı olamadı. Hazırladıkları komplolar, kurdukları tuzaklar her seferinde bozuldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hiçbir zarar veremediler. Çünkü Allah kendisini insanlardan koruyacağını yüce kitabında vaat etmişti. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Şüphesiz Allah kafir olan bir topluluğu hidayete erdirmez. Mekke'nin önde gelenlerini rahatsız eden konuların başında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yeni bir dinin önderi olarak toplumda elde etmeye başladığı konum geliyordu. Bu kişiler kendilerini devrin en üstün insanları olarak gördükleri için Allah'tan gelecek bir vahyin de ancak kendilerine gönderilmesi gerektiğini düşünüyorlardı. Bu nedenle Allah'ın rahmetini dilediği kuluna verdiği gerçeğini görmezden gelerek Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve selleme karşı baş kaldırdılar. Rabbimiz Kur'an'da Kureyş'in önde gelenlerinin bu tavırlarını bizlere şöyle haber verir.
Ancak kendilerine hak gelince dediler ki, bu bir büyüdür. Doğrusu biz ona karşı kafir olanlarız. Ve dediler ki, bu Kur'an iki şehirden birinin büyük bir adamına indirilmeli değil miydi? Senin Rabbinin rahmetini onlar mı paylaştırıyorlar? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Mekke'deki cahiliye toplumunun tüm batıl inanışlarını ortadan kaldırıyor ve insanların kendisine uymalarını talep ediyordu. Bu durum, toplumun inkarcı önde gelenlerinin çıkarlarını tehdit ediyordu. İşte bu sebeplerden ötürü kavmin önde gelenleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi engelleme çabalarına giriştiler. Önce çeşitli tekliflerde bulunarak onu yolundan döndürmeye çalıştılar. Hadislerde Mekkeli müşriklerden Utbe bin Rebiya'nın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına giderek ona şöyle dediği rivayet edilir. Neden babalarımızın sapmış olduğunu söylüyorsun? Eğer önderlik istiyorsan sancaklarımızı sana bağlayalım ve seni başkan yapalım. Eğer mal ve para istiyorsan sana ve senden sonraki nesline yetecek kadar para toplayalım. Şüphesiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu tür tekliflerin hepsini geri çevirdi. O, Allah'ın seçip beğendiği ve alemlere üstün kıldığı elçisiydi. Dünyanın en kararlı ve en cesaretli insanlarından biriydi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bu kararlılığı kısa zamanda Mekkeli önde gelenler tarafından da anlaşıldı. Giderek yayılan bu yeni dine karşı kendilerinden önceki cahiliye toplumlarının uyguladığı en klasik yönteme sarıldılar. Baskı ve şiddete. Hadislerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmek için tüm kabilelerden genç, güçlü ve silahlı kişilerin ayarlandığı bildirilir. Çok cesur bir insan olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıcak savaşlara da bizzat katılmış, düşmanlarıyla birebir karşı karşıya gelmiştir. Savaşlarda en ön saflarda yer almasına rağmen yine öldürülememiş, Allah'tan bir mucize olarak hiçbir zarara uğramadan geriye dönmüştür. İnkarcılar, savaş dışında kimi zaman ellerine başka fırsatlar geçse de yine bu mübarek insanı öldürememişlerdir.
Hadislerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük düşmanlarından biri olarak bilinen Ebu Cehil'in Allah'ın elçisini öldürmek için sürekli fırsat kolladığı da rivayet edilmektedir. İbni İshak Beyhaki'den ve Ebu Nuaym da İbni Abbas'tan şu bilgiyi nakletmişlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secdeye varınca Ebu Cehil büyük bir taş alıp ona doğru yöneldi. Taşı atmak üzere yaklaşınca korkudan rengi atmış, eli taşa yapışmış bir halde geri döndü. Korkusundan elindeki taşı başka bir yere fırlattı. Kureyşliler bunu görünce şöyle dediler: Neyin var, ne oldu anlat bakalım. Şu cevabı verdi: Ona yaklaştığımda kocaman bir deve gördüm. Hayatımda başı ve boynu o kadar büyük